Merhaba arkadaşlar. Hepinizle birlikte sizinle bugün birbirlerinizi yeme challenge oynuyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte Troll Face olarak oynuyoruz. Ama bugün sanırım iki video çekeceğim. Yani bir bu video, bir de bir tane daha var. Orada da kare bir küp olarak oyun oynuyoruz. Öyle işte. Yani çok güzel bir video olacak. O yüzden sizinle hadi bakalım. Haydi başlayalım. Ay özür dilerim. Olamaz, bu bizi yiyecek.
Kaan balla, balla tereyağı mı süreyim? Kemal mi istersin? Tamam, sordum.
Şu an saat kaç biliyor musunuz? Saat dokuz yirmi geç. Ve iyi günler. Size de günaydın. Tabii videomu izliyorsanız. Sabahsa da. Bunu da çevireceğim. Ama tabii ki de yiyebileceğim bir insan görürsem onu yiyeceğim hemen. Ama şunu beni yemezse tabii ki de. En büyük şu olabilir, şu da olabilir. Sanırım Joso bir şey bir şey bir şey falan filan falan. Bu az bir şey var. Hmm, bunu bekleme. <laughs> Neden? Bence kaçtı. Hop. Tamam lan ye.
Benim de dört yüz lira almıştım.
Zaten seni sevmiyordum.
Yüz lira. Gittim yüzü şey vermiştim.
Öf ya.
Senin
Neyse. Artık sekiz K oldu.
Oradan değiştirdim.
Az öncekinden daha fazla. Dödü, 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 dödü.
Ondan sonra bozdurdum işte bin lirayla.
Ne? Neden hiçbir şey?
O para yetti yani öyle.
Şu beni yiyebilir ama o benden daha büyük değil. Aha benden daha az.
Hiç yok ama. Hiç yok. Bir de depresyonlarına gitti biraz. Karmaşa.
Yiyelim gelin. Ana. Büyüdü şimdi oldu.
Ya var da.
Yemek olan yere gitmeye çalışıyorum.
İnsan ne yapıyorsun ya? Bugün de
Aa, bu beni kovalıyormuş. Sen git şunu ye. Sen git şunu ye.